Selam arkadaşlar. Aracımız Nissan Sunny. Müşteri debriyaj sıyırdı diye geldik. Debriyaj ayırmıyor diye geldi. Bir bakalım debriyaj baskı balatasını söktük. Ne halde? Balata demire dayanmış. Balataya bir şey kalmamış. Artı baskı iki üç parça çıktı. Şuranın haline bakın. Paramparça koparmış. Ben bir şey yapmadım diyor. Ayağımı debriyajda bırakmadım diyor. Ayağını debriyajda sürekli bıraktığı için bu şekilde koparttırmış. Kolay gelsin. Debriyaj setimiz geldi. Aç oğlum şunu. Ayarlarını da yaptırdık. Volant ayarı, debriyaj. Maşallah. Tamam. Montajını yapabiliriz Nezir Usta. Baskı çok kötü kırılmış ya. Şuraya bak. Ve şu anda acayip koku var. Yanık kokusu var. Şanzımanı da attık. Toplanıyor. Yani Daewoo aracımız da var. Suyun içinde yağ var. Şimdi silindir kapak sökülüyor. Onu da göreceğiz. Arkadaşlar yoğurt olmuş yani. Şuraya bak. O ne olmuş oraya? Gırtlak borusuna bak.
Dolmuş Allah Ha.
Gaz kelebek boğazı dolmuş.
Sanki resmen su çek.
Sökelim göreceğiz bakalım. Bak çekiyorum. Şuradan salla. M M manifoldan salla bir. Nereden yakmış acaba contayı? Ters çevir bakayım.
Pekmez gibi olmuş. Şuraya bakar mısın? Oo. Mahvolmuş. Tamam, temizliklerini yapalım bunun. Bir görelim bakalım nereden kaçırmış, patlatmış. Söktük kapağımızı. Bayağı çürükleri var. Conta buradan yakmış. Şuradan çürümüş arkadaşlar. Buralardan çürümüş. Evet. Tamam Ali, dağıt sen bu kapağı, gönderelim kapakçıya. Bu aracımız da e, Ford Focus. Sabahları geç çalışıyor şikayetiyle geldi. dört tane ısıtma bujisi de e, arızalı. Isıtma bujilerini değiştireceğiz. Hata ısıtma bujileri veriyordu. Yapacağız. Biraz ısıtma bujileri zor sökülüyor. Ali Usta burada uğraşıyor bunu. Bayağı yoğun uğraşıyor. Allah kolaylık versin. Nezir Usta da ee, E G R'sini değiştirdi bu arabanın. Evet, Nezir Usta'ya da boş geçmedik.